Mükellef olarak ne gibi haklarımız olduğunu mutlaka bilmeliyiz. Doğru bildiğimiz yanlışları, yanlış bildiğimiz doğruları düzelteceğiz. Otomobil almalı mıyız, kiralamalı mıyız? Limited şirket mi kuralım, anonim şirket mi kuralım? iki bin yirmi yılında karşımıza çıkacak yenilikleri şöyle bir sıralayacak olursak, tüm mükellefleri ilgilendiren çok önemli bir vergi avantajı daha ortaya çıkmakta. Kira geliri elde eden vatandaşlar için çok önemli bir avantajdan bahsedeceğim şimdi. Finansman sıkıntısı çeken işletmeler verginizi faizsiz üç yıl erteleyebilirsiniz. Bu eğitimimizdeki temel amaç vergi avantajlarından nasıl faydalanacağını, bu avantajların neler olduğunu anlatmak. Ben Ozan Bingöl, Neoskola'daki eğitimime hoş geldiniz.